Evet sevgili dostlar, bugün Taşkesti'deyiz. Yiğit Baklava Kahvaltı Gözleme Evi'ndeyiz. Evet, bakalım kardeşimizin çalışma düzenlerini, güzel bir gözleme evine benziyor. Şuradan girelim. Ay, burada fine varım. Gel bakalım. Ne haber? Ne haber lan? Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam İlhami abi.
Kolay gelsin abi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz İlhami abi. Buyurun.
Kahve için teşekkür ettik.
Afiyet olsun, ne demek. Afiyet olsun.
Nasıl gidiyor işler?
Allah'ımıza şükür iyiyiz İlhami abi.
Evet.
Çalışıyoruz.
Yani güzel bir mekan. Gelen giden var.
Allah'ımıza şükür. Allah'ımıza şükür.
Evet. Nasıl başladık bu işe abi?
İlhami abi 2013 yılında emekli oldum.
Evet.
Silahlı Kuvvetleri'nden emekli oldum. Geldik buraya açtık. İki etapta baba buraya bir fındık bekleme evi yapmıştı.
Evet.
Devamını biz getirelim. En azından hani boş kalmayalım emekli süresi içerisinde bir hizmetimiz olsun diye düşündük. Daha sonra baktık ki müşteri bizden memnun, biz müşteriden memnunuz.
Evet. Evet. Yani.
İşlerimiz bu duruma geldi.
Evet.
2013 yılından bu yana da yapıyoruz. 8 sene oldu. Yanımda eşim var, yardımcım.
Evet.
Çocuklarım var. Yaz döneminde çocuklarım gelir.
Neler yapıyoruz burada?
Sabahleyin serpme köy kahvaltımız var.
Evet.
Gözleme çeşitleri, yoğurtlu mantımız var, ev mantısı. Sipariş üstüne teneke tavuk yapıyorum. Saç kavurmamız var et olarak da.
Evet.
O şekilde hizmet veriyorum.
Vatandaş memnun.
Allah'ımıza bir şükür memnunlar.
Müşteri memnun. Kaç yıl oldu?
Memnun, memnun. 8 yıl oldu.
8 yıl oldu.
8 yıldır eşimle beraber bu işi yapıyoruz.
Güzel. Güzel bir mekan. Mudurnu ve Taşkesti'de güzel bir mekan. Sarat'a da yakın.
Sarat'a yakın, evet.
Müşteri için zaten hiç sıkıntı yok tahmin ediyorum.
Yok, Allah'ımıza şükür yok.
Oraya geliyor, 500 devremlik var.
Şimdi bizdeki amaç şu. Yani gelen müşteri bir defa gelip de devamını getirip bize tercih ediyorsa biz iyi yöndeyiz.
Evet.
Yani Allah'ımıza şükür o şekilde de sıkıntımız yok.
Yani. Evet. Bunlar ne abi?
Bunlar karadut pekmezi.
Pekmez.
Pekmez, karadut pekmezi.
Karadut.
Bunu farklı bir yerde yaptırıyoruz. Müşteri memnun kaldı.
Heh.
Kahvaltıya koymuştuk ilk etapta.
Ha.
Daha sonra sipariş olduğu zaman da buradan müşteriler kendisi alıp gidebiliyor.
Evet. Çok güzel olmuş abi. Şöyle bir gezelim abi. Şöyle birlikte hem anlatırsınız.
Buyurun, buyurun.
Güzel bahçeyi de sonradan yaptık herhalde.
Zaten devamı ilk etapta buraya kış döneminde için yapmıştım bu bölümü.
İlave ettik. Evet. Evet. Evet.
Buraya da yazlık olarak
Evet.
şey yaptık, dizayn ettik.
Evet. Şurası ne odası oluyor?
Burası kamelya. Yani aile müşteri tek gelip burayı tercih ettiği zaman tek onlara tavsiye ediyorum burayı.
Ha. Ha. Bura. Ha. He. Kaç yıl çalıştık görevde?
24 yıl çalıştım.
Neredeydi görev?
Jandarma personeliydim.
He.
En son Sivrihisar'da, Eskişehir Sivrihisar'da görev yaptım. Oradan emekli oldum.
He. İyi olmuş. Yani emekli olmadan düşünmüş müydünüz böyle bir şey yapayım burayı falan diye?
Düşünmedim. Yani
Hayat akışını buna getirdi.
Buna getirdi, evet.
Ha. İyi olmuş. Çocuklar da burada destekçi oluyor.
Oğlumuz burada.
Evet.
Eşimle beraberiz.
Ha, güzel. İyi olmuş abi.
Sağ olun, sağ olun.
Başka evet, sizin herhalde köyde arabanın tekerleri galiba bunlar.
Bunlar evet, eskiden kullanılan araba tekerleri.
Öküz arabası.
Evet. Bunlar şey kalbur.
Ha, bunlar galbur. Şu da çift çift arabası pulluk.
Tabii eskiler çok iyi bilir. İşte bu mengenesi.
Pulluk. Ha, pulluk. Güzel.
Kara saban dedikleri. Bu tam kara saban değil.
Evet. Evet. Abi çok güzel olmuş. Emeğinize sağlık.
Sağ olun. Allah razı olsun İlham abi.
Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun. Yine bekleriz.
Kahve için teşekkür ettik.
Afiyet olsun. Ne demek? Ne demek?
Sağ olun.
Siz de sağ olun. Siz de sağ olun.
Yine geliriz.
İnşallah. İnşallah.
Şöyle yine geldiğimiz yerden gidelim. Güzel oturaklarımız. Evet. Delikanlı kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor işler?
Allah şükür, sizler nasılsınız?
Ne yapıyoruz? Kahve mi?
Çay demliyorum, çayım kalmamış.
Çay var. Müşteri memnuniyeti var.
Var tabii, güzel.
Evet. Taşkesti suyumuz da var.
Taşkesti suyu. Bizim bölgemizin suyu.
Evet. Bölgenin suyu bir numara diyoruz.
Evet.
Evet. Mutfak personelimiz orada. Burası da kamelyamız. Bizim Fino nereye gitti? Fino buralar. Gel oğlum.
Gel. Gel.
Gel bakayım. Gel, gel, gel. Gel bakalım, gel. Gel. Burayı bekleyecek mi bu?
Tabii ki.
Vay, gel bakalım. Vay kemikçi. Evet. Abi hayırlı işler. Görüşmek üzere.
İlham abi çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Bir el sallayın bize de. Şöyle sizi izleyenler görsün.
Güle güle. Güle güle.
Yiğit
Yiğit Gözleme Evi.
Gözleme Evi.
Evet.
Evet, gerçekten Yiğit.
<laughs> İlham.
Eyvallah.